İşin içine zerre kadar nefsimizi karıştırmadan götürme, nefis karıştırmadan götürme. İşin kıymeti harbiyesi o. Bunu ihlasla telif ederken Hazreti Pir'in mülahazalarıyla irtibatlandırmak yararlı olur. İhlaslı bir zerre amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Anahtar bir kelime, bir ifade. İhlaslı bir zerre amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İhlas öyle bir iksir yani. İhlas nedir? Yaptığın şeyi Allah emrettiği için yapmandır. Ve Allah'ın emrettiği şekilde yerine getirmektir. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muvaffakat içinde onu yerine getirmektir. İşin içine nefsini karıştırdığın zaman, o zaman Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muvaffakat mevzu zedelenmiş olur. Kazanın içine bir damla idrarın düşmesi gibi. Yahu kocaman bir kazan. İçinde yüz litre temiz şey vardı. Ama işte o bir damla onu kirletti. Bakın. Aynen onun gibi. İşin içine Allah mülahazasının dışında, biraz evvelki hadis sonu ifade ediyor. Men katele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebilillah. Mefhumu muhalifi, hadiste o yok bu. Demek ki yani bir insan yaptığı mukateleyi ilahi kelimetullah mülahazasıyla yapmıyorsa, Allah emrettiği için yapmıyorsa, o Allah yolunda değildir.